Ah, Cansel. Kızım nasıl?
Sizi de gece gece telaşlandırdım ama durumu gayet iyi.
Oh, bebek.
O da iyi, merak etmeyin.
Şükürler olsun.
Hadi geçmiş olsun Zümrüt Hanım.
Sağ ol. Peki nasıl olmuş? Yani yanında mıydın sen Cansel?
Arabadaydık. Ben kullanıyordum. Yeşim biraz üzgündü. Konuşuyorduk. Sonra birdenbire kendini attı. Tutamadım. Öyle ani oldu ki her şey.
Ne diyorsun Cansel? Yeşim intihara mı kalkıştı?
Hangi sebeple evladım? Neymiş kızı canından bezdiren şey?
Söylesene Cansel, konuş. Kavga mı ettiniz?
Yeşim'in bugün aylık kontrolü vardı. Çınar da geleceğine dair söz vermiş. Ama gelmedi. Yeşim de çok bozuldu tabii. Ben size getirmek istedim ama o Çengelköy'e gidelim diye tutturdu. Toprağın orada oturduğunu bilsem asla götürmezdim. Tahmin doğru çıktı. Çınar oradaydı. Ben eve girmemesi konusunda uyardım. Ama dinlemedi. Döndüğünde yıkılmıştı. Gerisini biliyorsunuz zaten.
Çınar. Çok ayıp etti bu sefer, çok.
Sorun Çınar değil, Toprak. İzninizle. Beni Yeşim'e götür Cansel.
Hoş geldiniz. Okan Bey'e baktıysanız eğer henüz gelmedi kendisi.
Ben seninle konuşmak için buradayım Toprak. Dün gece hakkında.
Dün gece mi?
Bu hiçbir şeyden haberim yok ayaklarını bırak artık Toprak.
Zümrüt Hanım, ne demek istiyorsunuz anlamıyorum.
Dün gece kızım sırf senin yüzünden canına kıymaya kalktı. Üstelik karnındaki bebeğe rağmen.
Yeşim mi? Neden peki?
Bir de soruyorsun. Sorun sensin küçük hanım. Senin oyunların.
Zümrüt Hanım, ben bir şey yapmadım.
Nasıl yapmadın? Dün kızımın 5. ay kontrolü varmış. Çınar da geleceğine dair söz vermiş. Ama onun yanında olacağına senin yanındaymış. Bundan da haberim yok deme sakın.
Zümrüt Hanım, inanın benim haberim yoktu. Hem Çınar'ı ben çağırmadım, Çınar kendi geldi.
Bunlara inanmamı beklemiyorsun değil mi Toprak? Her şeyin sorumlusu sensin.
İnanın çok üzüldüm Zümrüt Hanım. Ne eşime ne de bebeğe bir şey olmasını asla istemem ben.
Ama inanmıyorum Toprak. Çünkü konuştuklarına yaptıkların birbirini tutmuyor. Bak, Çınar'la boşanacağım, Yeşim'le çocuğuyla bir aile olsun dedin ama tutmadın.
Ben kararımdan vazgeçmedim ki. Davayı geri de çekmedim. Sadece mahkemenin olmasını bekliyorum.
Öyle mi? Peki neden hala Çınar'ın annesi ve kızıyla birlikte yaşıyorsun?
Bu sizi hiç ilgilendirmez.
Aksine ilgilendirir küçük hanım. Gayet ilgilendirir. Çünkü öyle ya da böyle sen Çınar'ın yolunda durdukça Çınar önüne bakamayacak. Yeşim ve torunu da sürekli sorun yaşayacak.
Ben böyle olmaması için çabalıyorum ama.
Evet, bir çaba sarf ettiğin kesin. Ama bu Çınar'ı rahat bırakmak için değil. Senin yaptığın iyilik meleği rolünde sürekli kendi gemini yürütmek. Çınar ya da İkbal Hanım bunu yiyebilir ama ben yemem.
Böyle düşünmenize çok üzüldüm Zümrüt Hanım. Çünkü ben kimseyi kandırmaya çalışmıyorum.
Yapma Toprak. Başından beri bir oyunun içindesin. Çınar'la evliliğin bir oyundu. Birlikte yaşamanız. Sonra boşanacağım deyip memleketine dönmen, intihar etmen. Bunların hepsi bir oyunun parçası.
Bu kadar yeter Zümrüt Hanım. Daha fazla sizi dinlemek istemiyorum. İster inanın ister inanmayın ama dün gece bile Çınar'a Yeşim'le olması gerektiğini söyledim. Benim tek amacım Yeşim'le Çınar'ın bir aile olmasını sağlamak. Ben bir bebeğin babasız büyümesine sebep olacak bir insan değilim çünkü. Sonuçta ben de bir anneyim.
Öyleyse beni en iyi sen anlarsın değil mi? Benim tek derdim kızımın mutlu olması. Üstelik ona sahip çıkacak olan annesini kaybetme ihtimali varken.
Yeşim sizi niye kaybetsin ki?
Bundan da mı haberin yok? Ben kanserim. Şu anda hastanede olmam gerekiyordu bir operasyon için. Ama ben kızımın yolundan çekil diye seni ikna etmek için buradayım.
Zümrüt Hanım, Ben çok üzüldüm. İnanın çok üzüldüm.
Evet Toprakçığım. Eğer benim başıma bir şey gelirse Yeşim ve torunum yalnız kalacaklar. Çınar da onların yanında olmazsa sen de biliyorsun ki Ilgaz ailesi kızıma sahip çıkmayacak. O yüzden bunu bir anne vasiyeti olarak kabul et. Ve lütfen ne olursa olsun yollarından çekil. Kızım canına kıymasın. Eğer Çınar kızımın yanında olmazsa çünkü Yeşim tekrar intihara kalkışacaktır. Bunun vebaliyle yaşayabilir misin? Toprak, gerçekten Çınar'la birlikte olmak istemiyorsan onun yanında olma, yakınında durma. Bir daha dönülemeyecek bir yere git. Arasa da sana ulaşamasın, olur mu? Göreyim Toprak.
Bir saate kadar çıkıyoruz. Doktor son muayenesini yapsın, sonra özgürüz.
Süper ya. Nefret ediyorum hastanelerden, bir an önce gidelim. Cansel,
Hı.
bu olanlardan annemin haberi olmadı mı hiç?
Akşam aradım. Necip Bey'le birlikte geldiler. Ama annen sabah erken çıktı. Tabii sen uyuduğun için de göremedin.
Neden gitti peki?
Annen bugün tedavi için hastaneye yatacak. Sanırım tek göğsünü alacaklar.
Öyle mi?
Rica ederim.
İyi günler.
İyi günler, buyurun.
Yeşim Taşkıran'ın odası nerede acaba?
Tabii bakalım. 8. kat 816 nolu oda.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Geçmiş olsun.
Sağ ol. Ne haber?
Geçmiş olsun.
Ben dışarıdayım.
İyi misin Yeşim? Ben çok üzüldüm. Geçmiş olsun. Dünya bir anda insanın gözünden nasıl silinir? İnsan nasıl yaşamından vazgeçer? Çok iyi biliyorum, emin ol. Ben sana bir şey söylemeye geldim. Merak etme. Çınar artık tamamen senin olacak. Sana söz veriyorum. Yeter ki sen ve bebeğin mutlu olun. Benim yüzümden bir sorun yaşamayacaksınız artık. Geçmiş olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.